Evet arkadaşlar. Şimdi kameramı açmış gözüküyorum. Açtım mı? Görüyor musunuz beni? Ha, tamam. Şimdi bugün sizlerle Edgar'ımı, o yanlış söyledim, Mortis'imi kırk rütbe yapacağım. Evet, şimdi Mortis'imizle tek hesaplaşmada kırk rütbe yapmayı deneyeceğiz. Bunun ikinci bölümü. Tek hesaplaşmada arkadaşlar. Şimdi bu arada saçımızı da dağıtalım. Gör, görmeyin normal saçımı. Klasik saç. Arkadaşlar jöle sürmüşüm gibi oldu ama jöle sürmedim. Normal saçımı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada tek hesaplaşmaya girdim. Ve şu anda şeyle öldürdüm. Arkadaşlar El Primo bana gelecek diye korkuyordum ben de. Dunguye dunguye da. Allah kahretsin. Arkadaşlar çok kötü yere şey kullandım. Arkadaşlar üçüncü oldum sanırım. Sesini biraz fazla kıstım. Arkadaşlar otuz sekiz rütbe oldum. Şimdi tekrar tek hesaplaşmaya gireceğim ve kırk rütbe yapacağım. Hatta kırk beş demiştim önceki videomda. Arkadaşlar bu video üç parçaya bölünebilir. Bu arada maç yaparken çok konuşamıyorum. Ondan dolayı lütfen kızmayın.
Arkadaşlar hayır, internetim çekmiyor. Hayır. Sonunda kaçtım. Son anda kaçtım dedim. Piper aldı beni. Arkadaşlar düştüm. Şimdi knockout'a giriyoruz. Bu arada şimdi biraz daha karıştırayım. Hatta okey seçeyim. Yedinci miyim? Arkadaşlar ağlayacaktım. Videoyu durdurdum, ağladım şimdi. Çok iyi. Oo, Colette. Cool Colette'miş be. Bruh. Arkadaşlar Buzz Lightyear direkt, direkt daldı. O kimse bot arkadaşlar. Bence. Yeneceğiz fikrini öne sunuyorum arkadaşlar. Yuh. Gabe gol atmış. Gabe. Arkadaşlar Gabe'ye saldırmayın. Dunguye dunguye da. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey? Yedik dedim, Buzz Lightyear tuttu. Dunguye dunguye. Arkadaşlar nasıl oldu?
I'm mortified. No, Mortis, the mortal. Have much fear, Mortis is here. Slice and dice.
Gol attım. Son yirmi üç saniye. Ve gol. İki golle beraberlik.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ondan burada saklanacağım. Hayır arkadaşlar, öldüm. Çok kötü. Arkadaşlar gol deneyecek büyük ihtimal. Hayır. Arkadaşlar çok kötü oldu.
Mortis, bringer of doom.
Neyse, en azından kupamız eksilmiyor. Bundan dolayı knockout mı sizce? Yoksa hesaplaşma mı? Önce knockout diyorsunuz. Arkadaşlar Brock, Mortis ve Link Mort diye biri. O da Buzz Lightyear. Arkadaşlar ben neden internetim çekmiyor acaba? Arkadaşlar knockout'ta öleceğiz. Arkadaşlar burada oyuncak gibi tırr tırr tırr.
I'm mortified. We shall meet again.
Arkadaşlar kimin öldüğünü size göstermeye çalışıyorum. Ve Mortis ölmüş karşı takımdan. Ben öldüm bir de. Ama ben karşı takımda değilim, yanlış anlamayın. Arkadaşlar sırf şu indi kimse onun yüzünden yenildik. Aa arkadaşlar bana tebrikler attılar. Kim attı bana acaba? Arkadaşlar facecam'im gitti şimdi. Facecam görüyorsunuz beni. Arkadaşlar tebrikler aldım.
Have much fear. Mortis is here.
Arkadaşlar Mortis'i bu videoda kasamayacağım. Çünkü bayağı düştüm. Arkadaşlar size neyi kasayım? Eğer e, e, eğer Mortis diyorsanız subscribe ve e, Edgar istiyorsanız like. Görüşürüz.